Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim.
İlkadım Belediyesi Ramazan ayı dolayısıyla şehir merkezindeki pide fırınlarını mercek altına aldı.
Buyurun efendim. Bir tane. Bu çift abi, çift mi? Tekliden bir tane alayım. Şöyle bakalım.
Aha şurada şurada.
Böyle o ekmek şu karşıdaki pide.
İlkadım Belediyesi İletişim Merkezi'ne gelen istek ve şikayet kayıtlarını göz önünde bulunduran zabıta ekipleri pide fırınlarına yönelik denetim yaptı.
Hayırlı işler arkadaşlar, kolay gelsin.
Fırsatçılığa geçit vermemek için gramaj kontrolleri gerçekleştiren Zabıta Müdürlüğü ekipleri, işyeri çalışma ruhsatlarını incelediği fırınlarda hijyen denetimlerini de gerçekleştirdi.
Temiz temiz.
Tamam da şunlar senin bak yakala.
Abi geçen
Şey, ablam nerede?
Güzel. Masa bezlerimiz değişiyor zaten değil mi?
Evet, sürekli değişiyor.
Hı hı.
Haftada.
Güzel güzel yani. Şu anda uygun bir şekilde.
Yalnız iş hali